Aha gol. üç oldu. Dakika seksen iki.
Öğreteceğim bu işi, herkese öğreteceğim.
Ne aldık şimdi?
Ya bir şey almadık. yedi gol girdik biz buna. Oğlum bu maça üç girilmez.
Ne?
Karşında Kuzey'in kralı var. Sen bana güven ya. Haaland, e, Eriksen, e, Litmanen.
Biz yedi gol mü bekliyoruz şimdi?
Aynen. iki dakikada bir gol. Bir şey değil yani, olabilir. Böyle maçlarla kahraman olursun. Yok bu maça ben korner gireceğim ya. Stones, Stones hepsi ileri gitti. Sen ne girdin?
Üst.
Ben de mi üst girsem? Birlikte seviniriz. He? İddia canlıda kral oran iki yirmiye fırladı bir gol. Gireyim mi? En temizi korner seksen iki oldu. Yok gole gireceğim ya. Gole gireceğim. Ya hayır ya.
Haaland!
Hayır ya.
Haaland!
Ya tam girdim basıyordum ya.
Oynadın mı?
Bir gol daha gelir mi? Kazanan, bu da kazanan. <laughs>
Kanka yanlış anlama da bir sıfır beş oranı herkes bulur ya.
Hayır, hayır. Gel, gel. Bu ne? İddia nokta com. Bu ne? Kral oran.
Kral oranı.
Buraya tıklıyorsun. Bu kim? Kral.
Kral.
Krallar nereden oynar? Kral orandan. Sen diyorsun ki kral varken ben amatörlük yapacağım. Yani öyle de demiyorsun da. <laughs> Git bana kralla bir çay koy gel. Temiz mi?
Temiz ya gol.
Bir, bir tane kaldı.
Gol mü?
Bir tane kaldı.